Herkese myteam kariyerimizin 15. bölümü Hollanda Grand Prix'sinden merhaba. Bugün Verstappen'in evindeyiz. Yapay zekanın çok çok kuvvetli olduğu bir pist. Sıralama turu ile başlıyoruz. Drugovich şu anda 12. sırada, 18. sırada pardon. Kendisine yakın bir derece attık ilk sektörde. Ancak ikinci sektör oyunda yapay zekanın adeta uçtuğu, kontrol edilemez şekilde hızlandığı bir sektör bu oyunda. Yani bu sıralama turlarını her türlü setup'ta defalarca denedim. Yani en yakın bulabildiğim setup diğer araçlara şu anki hali. İkinci sektörde araçlar resmen uçuyor. Gün sonunda baktığımız zaman 3.3 saniye liderden uzağız. Şimdi yarış gününe geçiyoruz Hollanda'da.
For years, the passionate Dutch fans have been easy to find trackside in races across Europe.
Yine de elimizden geleni yapacağız.
Here this weekend, it's even easier to find the Dutch fans as they have a race to call their own once again. A warm welcome to all of our viewers in the Netherlands and around the globe, of course, as we get underway for the Dutch Grand Prix.
Aslında eşit şartlarda yarışabilsek yapay zekayla bu pistte gerçekten muhteşem yarışlar oluyor.
Zandvoort Circuit has 14 corners, 10 to the right and 4 to the left, with plenty of steep camber and elevation changes to keep our drivers on their toes throughout the 2.6-mile lap.
Yarışması da oldukça zevkli bir pist. 4.2 kilometrelik 14 dönüşlük.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race. Charles Leclerc lines up on pole position and Lando Norris lines up alongside.
Leclerc şampiyonada geriye düştü geçtiğimiz yarış. Burada pole pozisyonu almış Lando Norris.
As we continue through the rest of the grid today, we have Russell, Sainz, Sergio Perez and Ricciardo, Bottas, Fernando Alonso, Zhou and Mick Schumacher, Gasly, Hamilton, Alex Albon and Verstappen.
Geçen hafta Belçika'da ilk cepten başlamıştı pole'den. Şimdi ikinci sırada Russell 3, Sainz 4, Perez 5, Ricciardo 6, Bottas 7, Alonso 8. Zhou ve Schumacher ilk onu tamamlıyor. Gasly, Hamilton, Hamilton gerilerden başlıyor.
They'll be starting further back after an earlier grid penalty.
Albon, Verstappen 14 penaltı cezası var.
Stroll, Ocon, Sebastian Vettel and Kevin Magnussen.
Ev sahibi sürücü 14. sıradan başlıyor. Stroll 15, Ocon 16, Vettel 17, Magnussen cezası varmış 18.
They've taken a grid penalty. Maverick, Tsunoda, Latifi and Felipe Drugovich.
Biz 19'a yükselmişiz. Penaltı cezalarından dolayı Tsunoda, Latifi 20-21 ve takım arkadaşımız da penaltı cezasıyla son sıraya düşüyor.
It's almost time for those 5 red lights to go out then. Let's see who can prevail today.
And with me today, of course, is Natalie Pinkham. Let's have a chat about McLaren. What do you make of their performance so far this season?
Well, the atmosphere within the team seems very positive at the moment.
Şampiyonada ikinci sırada Leclerc
Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do.
248'e 246, 200 puana da Carlos Sainz geliyor.
And that has definitely contributed to the performances we've seen.
Verstappen iki Ferrari ile mücadele ediyor. Sürücüler şampiyonasında formasyon turuyla start veriyoruz.
Here we go then, the formation lap is underway right here in the Netherlands. The atmosphere, incredible, and the fans have come out in their tens of thousands for today's race. We're almost ready to start the race as the cars take their positions on the grid, with the drivers and teams making their final preparations.
Tüm araçlar griddeki yerlerine doğru ilerliyor. Diğer yarışlara nazaran bugün 3 cep daha önden başlayacağız. Artık alıştık son ceplerden başlamaya. Ama önümüzdeki sezonla birlikte öne doğru atılım yapacağız. Şimdi start veriliyor. Hollanda Grand Prix'si başladı. Çok kötü bir start almadık. Şimdi aracı içeriye doğru soktuk. Tsunoda var orada. Magnussen var. Ocon var. Vettel var. Şu anda yerimizi muhafaza ediyoruz. Ocon orada. Ocon'a bir atak. Ocon'la Vettel ikisinin arasından muhteşem bir şekilde sıyrılmaya çalıştık ama olmadı. Şu anda 19. sıradayız. Start pozisyonumuzu korumuş olduk. Tsunoda yükselmemize mani oluyor orada. Şimdi burada Tsunoda'ya tekrardan bir atak. Ama yapay zeka gördüğünüz gibi aşırı derecede bir hızı var orada.
Okay, we've held position on lap one. That's not great, but it's not terrible. Stay focused.
Anında önümüze doğru fırladı resmen Tsunoda.
Okay, no issues with tyre wear for now.
Aracımızda da herhangi bir sıkıntı gözükmüyor.
Keep taking care of it.
Şimdi ikinci sektörün sonu, üçüncü sektörün başında Tsunoda'yı avlıyoruz. Atağımızın da tekrarını seyredeceğiz.
İlk turun sonunda bir sıra kazanmış oluyoruz. Şimdi Tsunoda yaklaştı. Düzlük sonunda yerimizi korumayı başarıyoruz. Bu sefer içeriden bir bakış yaptı ama başarılı olamadı. Sarı bayraklar var arkamızda. Tekrarına bakıyoruz. Burada Tsunoda aracın dengesini kaybediyor. Bariyerlere doğru gidiyor ve yarış dışı kalıyor. Tsunoda yarış dışı kaldı. Güvenlik aracı geliyor mu derken geldi. Güvenlik aracı geldi. Tsunoda yarış dışı.
Flag.
Şimdi güvenlik aracı ayrılıyor. Vettel orada, ona bir içeriden bir aracın burnunu göstermemizle birlikte çekildi ve yol verdi. Güzel bir şekilde yükseldik. Şimdi Magnussen'e de bir atak. Onu da geride bırakıyoruz. Burada Magnussen'e yaptığımız atağı da seyrediyoruz. İşte burada Vettel de bunu fırsata çeviriyor. Vettel hatta bize karşı da bunu fırsata çevirdi. Geçti bizi de. Çok hızlı virajların olduğu harika bir pist. Bu virajın çıkışında yapay zeka çok çok hızlı. 6. turdayız. Vettel'i takibimizi sürdürüyoruz. Başladığı pozisyonda devam ediyor. Verstappen ev sahibi sürücü. Leclerc'ten hızlı tur geldi.
DRS has been enabled. DRS is now enabled.
DRS mesafesinden kopmamamız lazım ama yapay zeka çok hızlı. Yetişmek gerçekten onların bir hata yapmasına bakıyor yetişmemiz. Kendi imkanlarımızla takip edebilmemiz çok çok zor. Güncellemeleri bekliyoruz. Oyun daha da güzel oynanabilir hale gelecek. Orada Gasly şu anda ön grubu frenliyor biraz. Vettel'e bir atak yapmaya deneyecektik ama fırsat vermedi.
Verstappen de bu grubu geçti ve rahatladı şu anda. Hemen anında gördüğünüz gibi farkı nasıl açıyor. Gözle görülür bir şekilde hızlanıyor araç. Takım arkadaşımız da bizi sıkıştırıyor. 4 aracın kıyasıya mücadelesi var. Biz de buradan bir şeyler çıkartmanın derdindeyiz. Şimdi dışarıdan gaz diye bir bakış attık ama umduğumuzu bulamadık. Takım arkadaşımız gerilerde kaldı bu virajda. Ocon sıkıştırıyor şimdi.
Try to stay with them. They might make a mistake and we could still regain the position.
İlk sektör sonunda yerimizi koruduk. Vettel de bu ikilinin önüne geçti. Şu anda 14. sıraya yükseldi. İki sürücüyü de tecrübesiyle avlıyor. Ocon şimdi içeriden bir atak yapmaya çalışıyor ama başarılı olamadı. 8. turdayız. Şimdi yine deniyor şansını Ocon. Start finish düzlüğünün sonunda yine önde kalıyoruz. 12. tura geldik. 5,5 saniye çıkarttı ön grup farkı. İşte burada bir atak denemesi yapmıştı ama başarılı olamadı. Takım arkadaşımıza da geçilmiş oldu. Verstappen pitte. Magnussen hızla yaklaşıyor. İçeride kalmayı tercih ediyoruz. Verstappen de pit çıkışında, bakalım karşılaşacak mıyız derken önümüzde kalıyor.
Verstappen's in the pits.
Birkaç saniye farkla önümüzde kaldı Verstappen. İkinci sektörde de sarı bayraklar vardı ama evet, Verstappen ilerlerken Vettel yarış dışı kalıyor.
Caution, caution.
Aracını kenara çekmiş durumda.
Okay, be aware there's an incident in the next part of the track.
Bir sıra daha kazanıyoruz.
No overtaking through the yellow flags.
İşte şurada aracını kenara çekmiş. 16. sıraya yükselmiş olduk.
Green flag.
Biz de artık pit stopumuz için pit alanına geliyoruz. Yalnız takım arkadaşımız da peşimizden geliyor. İşte bu kötü oldu. Gerçekten bir iletişimsizlik. Beni görüyorsa gelmemesi lazım. Yapay zekanın bir kusuru daha böylece ortaya çıkmış oluyor.
It looks like there's an issue with one of the front wheel removals. They'll be incredibly disappointed.
Hem yavaş pit stop yaşadık hem de takım olarak geride kaldık.
Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you...
Hollanda'da işler umduğumuz gibi gitmiyor. Latifi ve Magnussen pitte. Magnussen de önümüzde kalacak. Çıkışa doğru yöneliyor. Latifi'de bir sorun var zannedersem. Hala çıkamadı. Latifi'yi geride bıraktık. Latifi hala da turlar geçmesine rağmen pitte gözüküyor. Oyunda ilginç bir buga denk geldik. Pitte kaldı şu anda Latifi. Bazen çıkıyor, birkaç tur atıyor, sonra tekrardan pitte gözüküyor. Takım arkadaşımız hemen peşimizde. Mavi bayraklar da sallanıyor.
Blue flag.
24. turda tur bindirmeye geldiler. Perez yarışı lider götürüyor. 30. tura geldik. Latifi hala daha pitte gözüküyor bu arada. Biz de ikinci pit stopumuz için yakında geleceğiz pit alanına. Lastikler 40'ı geçti. Ve biz de pit alanına yöneliyoruz.
And it looks like the pit crew are out in the lane and ready to perform their magic on the car.
Ne hikmetse takım arkadaşımız da peşimizden ayrılmıyor pit alanında.
They're going to be aiming to achieve the fastest pit stop time possible.
Bizi yalnız bırakmıyor. Gerçekten çok ilginç. İlk defa başıma geliyor. Çok ilginç bir yarış oldu bu bakımdan.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Albon da pitte.
Stroll şimdi pit alanında 34. turda Stroll'ü geride bıraktık. Hamilton 10. sırada ve tur bindirdi. Gerçekten yarış çok çok kötü gidiyor. 35. turda daha yarışın yarısını yeni geçmişken 10.'dan tur yiyoruz. Yapay zekanın aşırı üstünlüğü burada göze çarpıyor. Drugovich sıkıştırıyor bizi. Körplerden sekiyoruz ve bariyerlerdeyiz.
Are you okay? That was a nasty hit.
Bariyerlerdeyiz.
Turn the engine off and wait for the marshal.
Yarış dışı kalıyoruz. Drugovich'in baskısı altında ilerlerken körplere temas ettiğimiz gibi araç bariyerlerde top gibi sekti resmen. Yarış dışı kaldık. Hollanda'da
Many doubted whether they could pull off the win here in Zandvoort, but they've done so in spectacular style.
ve Ferrari zirvede. Perez lider götürüyordu ama Ferrari kazanmış yarışı.
Natalie Pinkham, how do you think they were able to set themselves apart today?
Leclerc 2 puan gerideydi.
I think that smart tyre management on track and very smooth driving definitely assisted in their victory today.
Lando Norris de podyumlara alıştı artık. McLaren'de müthiş bir gelişme potansiyeli var ve bunu Lando Norris kanıtlıyor.
That combination meant they got the absolute maximum out of their tyres at all times.
Ricciardo daha gerilerde mücadele ediyor. Bakalım Verstappen kaçıncı olmuş yarış sonunda. Liderliği alıyor.
Here come our winners now, a thrilling race and a tremendous effort by Ferrari.
Leclerc rakibinin evinde hem de.
Their history is well known, so it's no surprise to fans the world over to see them come out on top once again.
Lando Norris ikinci cebi kapıyor. Perez üçüncü. 3 farklı takım podyumda.
And after this round of the World Championship, here's how things look in the drivers' table.
Ve Verstappen de 5.
And with today's impressive result, Charles Leclerc steps into the championship lead.
sıradan bitiriyor. 10 puan alıyor.
So then, Natalie Pinkham, who would you rank as your driver of the day?
16 puan fark açtı.
Max Verstappen seemed to just effortlessly weave through the other drivers today without a care in the world.
2 puan da öndeydi. 14 puan önüne geçmiş olması lazım.
He was definitely my driver of choice.
Drugovich de 2 tur geriden 16. sırada bitirmiş yarışı.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship.
Ve söylediğimiz gibi evet 14 puan farkla Leclerc liderliği alıyor.
Ferrari continue to extend the gap at the top of the table. Meanwhile, good work from Aston Martin this weekend, who pushed themselves further up the order.
Biz puansız yolumuza devam ediyoruz.
It's been an absolutely wild weekend of Formula One action.
Önümüzdeki yarış İtalya'da olacak. İtalya'da genelde heyecanlı yarışlar olur.
Morning, boss. This Income from the sponsors has cleared, and we are making good profit against our running costs.
Gelişim yapacak kadar bir puanımız yok. Bu hafta gelişim yapamayacağız. Ama İtalya'dan sonra çok büyük güncellemeler yolda. 4 tane majör güncelleme gelecek.
We need your input on how to address an issue concerning our driver.
Önümüzdeki yarış İtalya Monza'da Ferrari'nin evinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
You handled that well. Thank you. Okay, we've had the new parts come through the fabrication process. We'll have them with us for the next Grand Prix.